Selam millet, ben hasanali kırdar. Bugün kuzenimle birlikte size dediğim gibi bea Ninja Parkur oynuyoruz. Bu sefer zıplamalı oynayacağız. Kuzenim Nisa Kırdar şu anda oyunda. İlk videomdan da hatırladığınız üzere. Öldüm. Neden öldüm ya? Saniye Nisa. Aha, öldü adam. Evet sayın seyirciler, şu anda buradayım. Çatışmadan bir kill daha alıyoruz. Nisa'yı da bulamıyoruz. Nisa'da mı şey öl. Ana öldüm. Arkadaşlar ismini zaten görüyorsunuz orada. İsterseniz efendim. Evet. Dur. Evet, şu an karşımdaki Nisa'yı da onu öldürdüm. Evet. Ben zaten onu hedefliyorum. C E. Şu anda birinci Nisa, ikinci benim. Bir kişiyi daha katlettim. Çok iyi bir katilim çünkü. Evet. Öldü. Adam havada öldürdü beni. Evet. Devam edelim. Evet. Ne oluyor? Oyunum kastı. Yok, çok kasmadı şimdi de. Bir ara duraksadı. Heh, tamam, birini aldım. Ya adamlar nereye kaçıyor? Canım gitti ya. Nisa'dır, geldim. Nisa'ya mı öldüm? Hayır, daha ölmemişim. Evet, Nisa'yı öldürdüm. Ya ölsene. Evet arkadaşlar, ben birincileri öldürmeyi çok seviyorum. Diğer videodan da hatırlarsınız ki birincinin ağzına sıçmıştım. Evet, ben canımı toplasam iyi olacak. Ama ilk önce şuraya gidelim. Nisa! Ana, Nisa öldürdü beni.
Arkadaşlar Nisa'nın da kanalı var. Nisa söyle ama ben söyleyeyim. Nisa'nın kanalı da kaç Nisa, onu da abone olursanız sevinirim. Zaten ilk videodan hatırlayacağınıza göre onun ismini söylemiştim. Şu anda onun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama benim onun sesi bana geliyor şu anda. Size geliyor mu bilmiyorum. Yakın zamanda Nisa ile birlikte görüşeceksiniz. Merak etmeyin. Efendim? Nisa dur ölme. Aa, öldü. <laughs> Ee, ben de öldüm. Efendim? Bir saniye bakalım. Bu nasıl bir çatışmadır? Şu. Of, yine öldüm. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalın devamı için like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.